Çocuk anne ve babanın sözünü dinlemiyor, çok hırçın, çok huysuz ve istediklerini elde etmek için ağlıyor ve bağırıyorsa bu konuda neler yapılmalı abi?
Bu çocuğun bu hale gelmesinin sebebi yine anne baba. Bakın çocuğun yaptığı şey bir sorun çözme yöntemidir. Bu yöntemi kabullenmiş. Peki siz benim her sözümü dinler misiniz? Çocuk anne babanın her sözünü dinlemek zorunda mı? Ya baba öfkelenmiş, kalk lan orada diyor. Yeme onu diyor. Racon kesiyor yani. Bizim çocuğa yapma, etme dediğimiz şeyler de anlamlı şeyler olacak ya. Çocuk eline kalemi almış bir şey yazacak. Baba ısrarla elinden alıyor. Şimdi çocuk baktı ki doğal isteklerine bu şekilde kavuşamıyor. Bu defa çocuk bir yol deniyor. Bağırmaya başlıyor. Bağırdığı an tamam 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 diyor ya anne. Çocuk yakaladım diyor. Ver gazı. <laughs> Ver gazı diyor. Biraz daha dozu arttırıyor. Baba yerine oynamaya başlıyor. Çocuk mesele hallettim diyor. Artık çocuk bir isteğini ortaya koyduğunda anne baba hayır dediğinde yöntem belli zaten. Bellemiş çocuk onu, ezberlemiş. Bağır, rezil et, <laughs> rezil olmasınlar diye sana evet diyecekler. Marketin ortasında çocuk bağırır. Her istediğini sana yaptırmaya başlar. Çocuğun gerçekten olması gereken arzularına evet diyen bir anne baba gereksiz olan şeylere hayır dediğinde çocuk diyor ki ya annem babam temel ihtiyaçlarıma, zaruri ihtiyaçlarıma sürekli evet dediler. Burada da hayır dediklerine göre demek ki o zaman olmaması gereken bir şeydir diyor. Doğal karşılayıp yoluna devam ediyor. Hiçbir şey demez çocuk burada yani. Ama anne baba keyfine göre davranıyor. Şimdi sizinle oturup konuşuyoruz. Benim dört yaşındaki kızım çıktı buraya geldi. Baba seslendi bana. Ne var kızım, ne var? Git hadi. Misafir var. Gir. Görmüyor musun kızım kimle konuştum ya? Allah Allah. Ne yaptınız siz abi? Sizin yanınızda kızımı değersizleştirmiş oldum. Allah aşkına siz bu kızın yerinde olsaydınız siz kendinizi iyi hisseder miydiniz? Peki şunu yapsaydım. İskender Bey kusura bakmayın. Efendim kızım bir tane. Hı hı. Anladım. Tamam. Şu anda biz amcayla konuşuyoruz. Bir saat sonra veya şu kadar biz süre verebiliriz. Seninle beraber o oyunu oynarız. Olur mu bir tane? Tamam bir tane benim. Kuzum benim. Tamam. Görüşmek üzere. Dedin, çocuğunuzu gönderdiniz. Çocuk kendini değerli hissetti. Kendini önemli hissetti. Size öfke duymadı ve gitti orada bekleyecek. Bir saat dediniz ya. Bir sa- saati geldiğinde de yapacaksınız bunu. Ama siz bağırıp, çağırıp, aşağılayıp çocuğu gönderdiniz orada. Size karşı öfke duygusu hissetmeye başladı. Ve bu çocuk duygusunu yönetemez. Zorladınız çocuğun duygularını. Zarar vermeye başladınız çocuğun duygularına. Bu zaruri bir ihtiyaçtır. Yardımcı olmanız lazım. Biz bunu yapmıyoruz. Misafir var ya, gelmiş bana ne diyor? Ya anlamaz. O misafiri anlamaz, kutsallığını anlamaz, önemini anlamaz. Ama ben misafirimden izin alırım, çocuğuma yardımcı olurum. Ben hatırlıyorum. Eve misafir gelirdi, yemek yenirdi. Büyükler oturur yemek yerlerdi, bizi dışarı atarlardı. Onlar çocuktur, sonra yerler. Oysa ki çocuğun önce yemesi lazım. Çünkü çocuk duygusunu yönetemez. Allah aşkına Hazreti Peygamber olsa on kişi yetişkin adam oturmuş yemek yiyor. Etraflarında beş tane de çocuk var. Gidin siz sonra yersiniz der miydi sizce? Getirip oturtur. Önce onlara yedirir, sonra yetişkinler yer. E biz tersini yapıyoruz. Değersizleştirdiğimiz çocuklar özgüvenini kaybeden çocuklar oluyor. Depresyona çok rahat, çok kolay girebiliyor.
Çocukları dışladık. Çocukları çocuktur diye bir kenara ittik. Ve onlar da hep itilen çocuk oldular psikolojik olarak. Babaya karşı güven problemi olan, babaya karşı öfkesi olan çocuklar babanın koyduğu kurallara uymak istemez. Annenin koyduğu kurallara uymak istemez. Kuralları çiğneyerek anne babayı cezalandırmaya çalışır.